İslam'ımızın geleceğini, Müslüman neslimizin yarınını düşünmediğimiz sürece bedavacı Müslüman oluruz. İşte bu anlayış, develerimi ver, Kabe'yi sahibi korusun diyen anlayıştır. Ama o sözü söyleyenin torunu bu sözü tarihe gömdü. Ben Allah'ın kuluyum, ben varken Allah'ın dinine dokunulamaz. Onun torunu dünyaya geldiğinde aleyhissalatu vesselam, dünyaya geldiğinden sadece 60 sene sonra Kabe'yi Allah korusun demedi. 10.000 kişiyle bu Kabe'yi putlardan temizleyeceğim deyip Mekke'ye geldi, Mekke'yi fethetti. Abdülmuttalib'in sözü peygamber görmemiş, Kabe'yi putlarla doldurmuş, sadece dedesi İbrahim'in hatırasıdır diye Kabe'ye saygı gösterecek kafanın sözüdür. Kabe putlardan temizlendikten sonra, şirk tarihe gömüldükten sonra, Muhammed Allah'ın peygamberidir aleyhissalatü vesselam dendikten sonra, ver develerimi Kabe'yi de Allah korusun diyemez hiçbir Müslüman. Müslümanlık böyle bir din değildir kardeşlerim.